Vallahi yoruldum, öldüm, bittim arkadaşlar. Ağzı olan konuşuyor. Ağzı olan gerçek anlamda konuşuyor. Çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Şizofrenlerle uğraşıyoruz. Şizofrenlerle uğraşıyoruz. Alem şizofren. Ben biliyorum bunlardan bana her türlü bela gelir, pislik gelir. Fayda dokunurken zarar daha çok dokunur bunların. Dokunuyor zaten. Her ikisinden de dokunuyor da kötülük daha fazla dokunuyor bunlardan bana. Ya öldürecekler bunlar. Öküz müdür nedir millet ya, tövbe yarabbim ya. Abicim ben bu kadar gerizekalı bir yer görmedim diyordum ya işte. Her türlüden Denizli'de boktan bir şehir. Her yönden. Akıllı insan onun elin parmağını geçecek geçmeyecek kadar az ya. Bunu bile anlamazsınız siz. 10 kişi mi o zaman diye. İşte böyle bir mal şehir olduğu için Denizli. Cahiller sürüsü. Bunu bile dalgaya alır böyle sorarlar. Ya da böyle düz düşünürler yani. Öküz olduğu için şehir. Herkes derim onlar herkes anlar. Çoğu mu diyelim ya? <laughs> Ya bir kere tabirleri de bilmiyorsunuz. Siz malsınız. Hadi hoşça kalın.